Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. 2023 Cumhurbaşkanı seçimleri Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferiyle sona erdi. Recep Tayyip Erdoğan kazanınca Türkiye halkı tamamıyla kazanmış sayıldı. Türkiye kazandı, Müslümanlar kazandı. Orta Doğu'daki, Asya'daki, Avrupa'daki, Amerika'daki, Latin Amerika'daki bütün mazlumlar, Afrika'daki bütün herkes, halklar kazanmış oldu. Öyle kazanacağız ki her kimse kaybetmeyecek. Sözünü biraz şerh koyuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu ve onu temsil ettiği terörist şebeke, darbeci, mandacı şebeke, gizli kripto şebeke, devşirmeler ve dönmeler, Fransız ahlaklılar, Fransız ve Yunan tıynetliler kaybettiler. Kurtuluş Savaşı'nda bu insanlar ülkemizi, atalarımız ülkemizi İslam davası, Allah'ın dini, Kur'an için bu esaslar üzerinde kurtardılar, savundular, savaştılar, canlarını verdiler. Ona karşı bugün çıkan, başörtüsüne düşman olan, Kur'an'a ve İslam'a düşman olan, kin besleyen, nefret eden herkes kaybetti. Herkes. Kaybettiniz. Sizler kaybettiniz. Ve bu ülkede her zaman kaybetmeye mahkumsunuz. Sizin bu ülkede hiçbir şeyiniz yok. Bu ülkenin Müslüman halkına saygı duyarsanız bu ülkede rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Ama bu ülkenin sahipleri olan Müslüman halka saygı duymazsanız, onlara Fransızlar, Yunanlılar gibi davranırsanız, dinlerine, geleneklerine, adetlerine gerici derseniz, yobaz derseniz, Fransızlara ne yapmışsa size de aynısını yapacaktır bu millet. Yunanlılara ne yapmışsa size de aynısını yapar. Ona göre kaybettiniz, aklınızı başınıza alın. Kazanmak için bu millete saygılı olun, bu millete tabi olun, bu millete uyun, bu millete benzeyin. Güzel ahlaklı olun, saygılı olun, edepli olun bu ülkede. Hiçbir zaman kazanamayacaksınız. Bu ülkenin sahipleri var, bu ülke sahipsiz değil. Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum. Büyük bir zafer kazandı. Hepiniz toplandınız. Amerika, İngiltere, Avrupa, bütün dergisi, medyası, sosyal şebekeleriyle hepiniz yenildiniz. Halk kazandı, Türkiye kazandı.
Müslümanlar kazandı, insanlık kazandı, barış kazandı, özgürlük kazandı. Sizin gibi ayyaşlar, alkolikler, ahlaksızlar, LGBT'ciler kaybetti. Kaybettiniz. Kazanamayacaksınız. Dünyanın hiçbir yerine kazanamayacaksınız. Nereye giderseniz gidin kaybedeceksiniz. Bu güzel zafer Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği bu mübarek 29 Mayıs gününde hayırlı mübarek olsun. Ayasofya'da görüşüyoruz. Allah'a şükür secdesi yapacağız. Ondan sonra da doya doya keyfimize göre eğleneceğiz. Zaferimiz hayırlı mübarek olsun. Bütün Türkiye'ye, bütün insanlığa. İnşallah bu yeni bir devrin, yeni bir çağın başlangıcı olacak. Ve 100-150 yıldır batılı düşmanlarımızın ülkemizde yürüttüğü dejenerasyonu tersine çevireceğiz. Allah nasip ederse acılarımızı telafi edeceğiz. Acılarımızı tamir edeceğiz. Ülkemizi teknolojik olarak, bilimsel olarak, dünyanın ekonomik olarak en güçlü ülkelerinden birisi yapmak için elimizden geleni yapacağız. Bu 2023 bir yıl dönümüdür. Ülkemizin zenginliği için, halkımızın zenginliği için inşallah bir dönüm noktası olacaktır. Daha güzel günlere Allah'ın izniyle kavuşmak üzere.